Selam arkadaşlar, şimdi sol gitar alacağım. Yayına da gelen olduğunda onlar da görecek nasıl aldığımızı. Bizim önceliğimiz nedir şimdi? Dolunay'ı bulmak. Dolunay'ı bulduktan sonra gerisi kolay arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Bakalım nasıl alacağız. Alabilecek miyiz? Server server değişsem mi? Dolunay arasam mı? Mert Beceren. Aleyküm selam. Hoş geldin. Şimdi şu gitarı alayım. Gitar alma meselesindeyim. <clears throat> Ondan sonra dönüş yapacağım. Aleyküm selam teyze. Şimdi bir dolunay arıyorum arkadaşlar. Dolunay'ı bulursam işim kolay. Acaba burada... Hı. Biliyorum ben arkadaşlar. Nasıl yapacağımı biliyorum. Aleyküm selam Mustafa. Nasıl yapacağımı biliyorum. Bana yardım etmek istiyorsanız şey yapabilirsiniz. İsmini söyle. Dolunay bulan beni çağırabilir yani. Nikim şu diye söyleyebilir. Join'i açık onun üstüne joinlerim. Bana ancak böyle yardımınız olur. Yoksa Dolunay bekleyeceğim burada. Dolunay'dan gerisi kolay bunda. Hiçbir şey yok. Bir zorluğu yok. Bildiğim kadarıyla. Şimdi göreceğiz. Neyi? Fly P U B G hoş geldin. Neyi ne ara yaptım arkadaşlar? Hoş geldin o zaman tekrardan P U B G. Eyvallah, teşekkür ederim teyzem. Şimdi ben <clears throat> Dolunay arıyorum arkadaşlar. Dolunay'ı bulduktan sonra gitar alacağım. Bakalım yapabilecek miyiz? Dolunay gelecek mi? Bu geceyi bekliyorum. Şimdi burada ayarla uğraşamayacağım. R dördü yapalı iki üç gün oluyor ya. R dördü yapalı çok oluyor. Birader ben Doh veya Mamut arıyorum diyor. Ya diyor. Mamut şeyde veriliyordu. Doha. Ben almıştım Doh'u daha önce. Kastım altı yüze kadar şeyden, marketten hani geliyor ya. O şekilde almıştım. Yoksa bulmak zor. Bana bugün sadece bu da düştü, bu da. Bu da doldu artık. O kadar. Evet, Dolunay çıktı bence. Bence Dolunay. Birazdan gelecek. Evet, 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 evet. Geldik. Aha da geldik göreve. Aha da burada çıkmış eleman. Gel bakayım sen buraya kerata. Ver pre. Ah, oldu mu? Yes de.
Ne oldu, gök gürlettin. Uy, gel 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 gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Koş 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 koş. Acele et acele et acele et. Şuradaki kerataları toplamam lazım. Gel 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 gel. Gel bakayım buraya kerata. Oğlum ne biçim vuruyorsun lan sen? Zalımlık yapma. Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Arkadaşlar buradakileri toplayacaksınız. Toplu keseceksiniz. Toplu fantezi işte. Adamlar oyunu yapan kimse artık. Orasını siz biliyorsunuz. Adamların değişik fantezileri var. Yapacak bir şey yok. Ben bunu nasıl halledeceğim ya? Bak yine doldu canları. Zaten bunu şimdi saymayacak. Bu gece sayacak herhalde. Bulabilir misin sen ona Aras? Zannetmiyorum ama bir dene. Burada ne yapıyor? Şimdi bunu teklemem lazım değil mi benim arkadaşlar ya? Şunların canına bakın ya. Aha oldu. Vallahi oldu. Of of of. Aga be. Sonunda ya. Sonunda başarabildim. Ne zor bir şeymiş bu böyle ya. Evet, ilk görevimi hallettim. Şimdi arkadaşlar ikinci göreve gidiyorum. Hayırlısıyla şunu da bir halledeyim. Bir zorlandım bir zorlandım, inanamazsınız ya. Evet, ikinci görevimize burada artık bakın şurada tabelalar çıktı. Tabelalardan ne yapacağız? Şu taşlar var ya, taş. Şu taşlar mesela şurada kaç tane var? Şu şeyler değil, mezar, mezarın üstü değil arkadaşlar. Şu taşlardan sayacağız. Yani burada beş, burada burası daha fazla. Hemen şuna tıklayacağız. Tabelaya tıklayacağız. Ama nasıl? Bu tabelaya tıklamasını bilen var mı lan? Birisi söylesin bu tabelaya nasıl tıklanıyor?
Adamla mı konuşmam lazım yoksa? Yoksa adamla mı konuşmam lazım? Dur bakayım. Ready. Yo. Tabela çıktı, tabelalar yoktu normalde. Tıklanmıyor. Bende tıklanmıyor beyler bu. Tıklamanın yolunu bilen var mı? Hah, oldu. Tamam. Dövüş stilini kapatacaksınız öyle. Şimdi. Burada iki, dört, altı. Bu tarafta kaç? iki, beş. Yani yine bu taraf. Şimdi bu tarafta altı. Umarım doğru gördüm. Sağ tarafta beş. Yani altıyı tıkla. Umarım doğru. üç, altı, yedi. Sağ tarafta yedi. Sol tarafta altı. Yani yediye tıkla. Arkadaş yanına gitmeme ne gerek var? Uzaktan tıklayabiliyoruz. Neden tıklatmıyorsun? Solda beş, sağda üç. Buna tıklayacağız. Burada o yedi burada herhalde. Evet, yedi sol, altı sağ. Tamam. Burada sonuncudaki o yeri sayıyoruz mu bilmiyorum. Burada da sol. Burada üç, solda saysak da saymasak da daha fazla yani. altı. Evet, bu da oldu. Abi aldım. Hayırlı olsun. Evet, şimdi bu da bitti. Bu bitince ne yapacağız? Bu bitince bize bir kapı açılacak. Aslı var mı bilmiyorum. Rivayetler o yönde. Burada mı açılıyordu? Sanırım burada bir kapı açılacak. Aha da burası açıldı. Evet, şimdi şu ghost'la, hayaletle konuşacağız beyler. Bu hayaletlerle konuştuğumuzda, hayaletle konuştuğumuzda bizi bir yere mi spamlıyor yoksa bizi bir yere mi götürüyor? Evet, bir kapı açtı bence bize bu. Evet. Açtığı kapıyı biliyorum ben. Buradan çıkacaksın. Tamam mı? Aha da bu soldaki kapıdan aşağı ineceksin. En zorunu hallettik. Buralar tırım tırıs. Yo, yanlış. Buraya inmeyeceğim. Benim çıkacağım yer burası değildi bir kere. Burası aşağıya. Ben aşağı gitmeyeceğim. Yukarıda kapıya gideceğim. Nerede o yukarıdaki kapı? Bak şimdi. Kapı nerede? Burada mı? Aynen burası. Bakın beyler, burada da bir kupa gibi bir şeyler var yani. Bu kupaları şöyle uzağa gideceksin. Yani dik dik yatay.
Tamam. bir, üç, dört, iki, beş. Yani dik, dik, yatay, yatay, dik. Yani biz şöyle yapalım. Print screen, screen'e tıklarız. Hemen oradan açarız. Tabii siz bunu kayıt edebilirsiniz. Burası kolay. Evet. Şimdi Şimdi aşağı gideceğiz işte arkadaşlar. Buradaki bunun kaydını aldıktan sonra aşağı gideceğiz. En soldan kapıdan gireceğiz. Aha da buraya. Aha da buraya. Evet, burada da şu zımbırtıları ona göre ayarlayacağız. Neymiş bu? Bu böyle dik, diğeri boş. Burası boş. Diğeri dik, şurası yatay. Ve sonuncu da boş. Alttaki burası boş. Diğeri yatay. Boş, boş ve dik. Dik yapmamıza gerek bile kalmadı. Bu görev oldu. Şimdi bize yeni görevimizde arkadaşlar şu yukarıdaki kablocuklar var ya, kablocuklar. Bu kablocuklara göre, kabloların yerine göre, ama şunlar da dahil mi lan? Hepsi dahil mi buna? Şurası ise kırmızı. Bu kırmızı yer. Mesela burayı kırmızı yaptık. Bakalım şurası mavi. Ondan sonra şurası yeşilmiş bak. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Boş. Burada. Şurası kırmızı. Şurası ne? Ha, şurada bak mavi var arkada. Arkadaki maviyi görmeyebilirsiniz ha. Tamam, bu da bitti. Artık olayımız bitti arkadaşlar. Gitarımızı almayı, bunları da yaptıktan sonra gitar alma yeri de burası. Fabrika çalışmaya başladı. Kabloları güzel döşedim diyor. Yapman gereken beş yüz bonus, Ektoplazm iki yüz elli bir Dark Fragment lazım diyor. Bizde gördüğünüz üzere arkadaşlar bunlar var. Bak şöyle göstereyim. Dur, nerede o? Buradan şundan bin altı yüz tane varmış. iki yüz elli tane olandan iki yüz elli iki tane var. Bir tane de Dark Fragment. Bu Dark ikinci dünyadan <clears throat> kaba sakalı, kara sakalı kesince çıkıyor. Budur. Bir de beş bin fragment istiyor. Bu kadar. Başka para pul istemiyor. Olayımız bu. Alalım bakalım. Evet, bir hayırlı olsun alırım beyler. Bir hayırlı olsun alırım beyler. Gitarımı almışım feci. Dıngır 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 dıngır. Atın üstüne bineceğim bundan sonra dıngır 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 diye müziği çala çala tepe çıkacağım. Feciyim. Dıngır <laughs> dıngır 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 dıngır. <laughs> Harbi diyorum feci olacak. Şöyle bir yukarı çıkayım. Bu hiçbir iş yapmıyor bundan. Aha, düz vuruşu bile var. Uy feci.
Feci feci feci. Evet. Gitarcı kedi. Hoppa. Dahtirin nay nay. Nay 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 nom. Evet arkadaşlar, gitar almak bu kadardı. Buraya kadar izleyen arkadaşlar nasıl alındığını gördünüz. Daha da bilmiyorsanız yapacak bir şey yok. En zoru baştaki insanı çıldırtıyor yani. Mamutla mamutla hak getire. Delirdim neredeyse. on kere de anca yapabildim ilki o adam kesmeyi. Bu kadar basit yani aslında. O baştaki hariç. Gitarımızı da aldık arkadaşlar. Bir hayırlı olsunu alırım. Bundan sonrası teferruat. Artık alacak bir şeyim de kalmadı benim anlaşılan. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.